Arkadaşlar herkese Bilenium kanalından selamlar. Bugün inceleyeceğimiz bir diğer hisse senedi Vestel. Şimdi Vestel'e baktığımızda geçtiğimiz Mart ayında sekiz kırklara kadar bir geri çekilme yaşamış ve sekiz kırklardan süregelen hareketlerle birlikte bu hafta yaklaşık otuz dokuz T L'leri görmüş durumda ki bence ciddi bir hareket bu. Yaklaşık dört kata varan bir hareket marjı sergilemiş. yüzde dört yüzlük potansiyelle. Bu grafik haftalık grafik arkadaşlar. Türk lirası cinsinden. Şimdi haftalıkta şu yapı ciddi anlamda önemli ve değerli bence. Şöyle uzatalım şunu. Bu yapı üzerinde kaldıkça Vestel hissesi yönü bence kesinlikle daha da yukarıları hedefleyecektir ki bu hafta yaptığı bu hareket bence ciddi derecede önemli. Tabii haber akışı ve vereceği kar payı temettü hikayeleriyle birlikte ciddi anlamda hissede bir hareket marjı oluşmuş durumda. Şimdi hisseyi haftalık baktığımızda arkadaşlar şu Fibonacci noktalarını bence belirtelim ve söyleyelim takip edenler açısından. Şu bölgeyi alacak olursak şurayı alacağız yaklaşık olarak, evet. Şimdi hisseye haftalık baktığımızda haftalıkta zaten bakın hiç Fibonacci çiz, çizmesem bile son beş altı haftadaki en yoğun bölge neresi arkadaşlar? Şurası. Ve Fibonacci'deki otuz nokta üçler ki kabaca otuz T L diyelim seviyeleri bence bu hissedeki önemli e, destek seviyelerinden bir tanesi. Önümüzdeki hafta için yine otuz nokta otuzlar, otuz nokta yirmi sekizler Vestel hissesi için önemli bir destek konumunda. Haftalık kapanışlar için arkadaşlar bunu üzerine basa basa vurguluyorum. Ve yukarıda ise zaten otuz dokuz T L'ler şu an için bence bir ilk önemli ara hedef konumunda. Tabii hissedeki haber akışları sadece temettüye endeksli mi veya başka bir hareket var mı açıkçası bilmiyorum ama gördüğüm teknik açıdan yorumlamak iste-, istiyorum sadece hisseyi. Ee, otuz T L'ler önemli destekler konumundaki önümüzdeki üç haftalık periyotta yaklaşık bu seviyeler üzerinde mutlaka kapanışlar yapması lazım. Onu belirtelim. Zaten dikkat ederseniz hisse son üç haftadır bu seviyeler üzerinde kalma çabası içerisindeki bu haftaki yaptığı hareketle birlikte ki geri çekilmeyi de dikkat ederseniz tam bu haftalık desteğe kadar yapmış gördüğüm kadarıyla. Haftalık düşüğü yirmi sekiz otuz dörtlerden geçmiş ve otuz dört on iki Fibonacci direncini de kırarak, ki bu büyük satış baskısına rağmen bu hafta bu hareketi yapıyor Vestel hissesi. Bence çok önemli ve değerli bir hareket bu. Haftayı da otuz altı altmışlardan kapatmış durumda. Bu bence ciddi anlamda önemli. Şimdi haftalık bir M A C D'ye bakalım gösterirse. Evet. Şimdi haftalıktaki M A C D'ye baktığımızda gerçekten ciddi bir yükseliş görüyoruz. Aşırı alım bölgesinin en tepelerinde. Şimdi buradan ki hareket de bence biraz temkinli olmakta fayda var. Bu yükseliş hareketini biraz sindirmek isteyebilir. Biraz düşüş göstermek isteyebilir. Bu açıdan olaya yaklaşmak bence önemli ki ciddi anlamda M A C D bana en tepelerde olduğunu söylüyor. Fakat bu hareket devam da edebilir, etmeyebilir de. Şu an için M A C D sinyalinden aşırı alım bölgesindeyim ve devam edecek sinyalini veriyorum. Ama M A C D'nin çok çok aşırı alım bölgesinde olması beni biraz tedirgin etmiyor değil. Onu belirtelim arkadaşlar. Sonrasında hareketli ortalamalara bakalım. Günlük grafiklere geçelim. Şurayı kapatacağım. Evet. Şimdi şunu da kaldıralım. Günlük hareketler için de bir Fibonacci belirleyelim arkadaşlar. Bakın. Şu seviyeden bakalım. Şimdi eğer olası geri çekilmelerde otuz altı on dört önemli bir desteğimiz. Sonraki desteğimiz otuz üç seksen dörtte. Sonraki desteğimiz de otuz iki yirmi dörtlerde. <clears throat> Biliyorsunuz arkadaşlar, bu tarz geri çekilmelerde hisseler yüzde elli Fibonacci desteğine geri çekilmek bence isterler ve ayrıca <clears throat> şu bölgede dikkat ederseniz bir gap boşluğu var günlük grafiklerde ve bu gap boşluğu da otuz bir doksan dörtlerden doksan üçlerden geçmekte. Buraya kadar bir geri çekilme marjı oluşturabilir hisse. Buna bence dikkat etmekte fayda var. Bunu öncelikle belirtelim. Sonrasında arkadaşlar eğer bu geri çekilme yaşanırsa geri çekilmedeki şu noktaya bence dikkat etmemiz çok önemli. <clears throat> Günlükler için söylüyorum. Şunu kaldıralım. Yeni bir çizgi çizelim.
Günlükler için arkadaşlar şu seviye altında kesinlikle kapanış yapmaması lazım. Bunu üstüne basa basa tekrar vurguluyorum. Yani olası geri çekilme yaşanırsa hissede, olası geri çekilme yaşanırsa hissedeki şu hareketler yaparsa şu noktalarda kesinlikle kalıyor olması lazım. <clears throat> Buna dikkat etmemiz çok çok önemli ki bu seviyeler yaklaşık otuz seksenler ile otuz bir elliler arasındaki bir bölge. Tabii gününe göre değişiklik gösterecektir. Ama buradaki gap boşluğunun olması, bu şu seviyelerin sonu benim için bence bir hedef niteliği taşıyabilir ki böylelikle arkadaşlar bakın şu şekildeki bir hareketin benzerini şurada geri gidelim. İzin verirse sistem tabii. Heh, evet. Şu hareketin bir benzerini şu şekilde yapabilir. Bunu bence unutmamamız son derece önemli. Yani şu çizginin sonu şurası dersek yaklaşık Fibonacci yüzde altmış bir seviyelerine kadar da bir geri çekilme potansiyeli gösterebilir. Eğer geri çekilirse. Bunu öncelikle belirtelim arkadaşlar. Ama şu gap boşluğunun bölgesi bence benim için önemli. Onu tekrar ifade etmiş olalım. Hareketli ortalamalara bakalım günlüklerde son olarak. elli beş günlük kaldıralım. Şimdi dikkat edersek hareketli ortalamalar yirmi günlük hareketli ortalaması yaklaşık otuz bir buçuklardan geçmekte. elli günlük hareketli ortalaması da yirmi sekiz yetmiş dörtlerden geçmekte. Şimdi eğer olası bir geri çekilme senaryosunu çalıştığımıza göre eğer şu noktalara gelecekse yirmi günlük hareketli ortalamaya değip değmeyeceğine kadar bence bir analiz yapabiliriz ki eğer yirmi günlük hareketli ortalamadan bir dokunup destek alacaksa yirmi günlük hareketli ortalamayı, şu bölgeyi ve Fibonacci yüzde elli seviyesini aşağı kırıp kırmamasını bence kesinlikle takip etmemiz önemli. Zaten olası değerler de şuralarda yazıyor arkadaşlar. Destekler ve dirençler. Bunu Vestel için bence takip etmemiz son derece önemli. Tabii ekstra bir şey daha söyleyeyim. Son beş altı gündeki ciddi hacim artış, artışı da gözden kaçmaması gerekli arkadaşlar. Arkadaşlar bilenium kanal olarak Vestel hissesini analiz etmeye ve yorumlamaya çalıştık. Umarım başarılı olmuştur. Kanalımıza abone ve üye olmayı lütfen unutmayın. Sağlıcakla kalın.